Hadi bakalım Boran Alp, tüm Paw Patrol ekibini buraya getir.
Bak, ben getireceğim.
Chase'i getir, Marshall'ı, Zuma'yı, Sky'ı.
Çiz burada.
Hadi bakalım oyuncakların içinden onları bul ve bana getir.
Çiz burada. Tamam.
Bulabilecek misin?
Anne, çiz bulacağım.
Tüm ekibi bulman gerekiyor.
Ay işte Rocky'yi buldum.
Getir Rocky'yi hadi.
Rocky, alsana.
Arabasını da getir anneciğim.
Alsana takıyorum.
Evet burada. Burada Zuma var.
Bunlar yok.
Evet, onun ayağını buluruz. Rocky burada.
Aa, Marshall.
Marshall. Marshall'ın arabası lazım. Aa, şurada Süper Chase'i buldum bakın. Düşmüş. Onu da alalım. Hemen ekibimizin yanına götürelim. Bütün ekibimizi buraya toplayalım, tamam mı?
Evet. Evet. Evet.
Evet, Sky da Poyraz'ın elinde.
Tamam.
Robot köpeği, onu da koyalım.
Kapıyı.
Ben de Sky'ı buldum.
Şimdi
Sky'ın kafasını takmam gerekiyor ama.
ama o orada değil. Sen
Evet, bu biraz zor takılıyor. Onu sonra takarız. Başka kim var? Bakalım. Aha, burada birini gördüm.
Aa.
Ryder.
Nerede?
Ryder, çok komik olmuşsun. Senin saçın nerede? Bakar mısınız arkadaşlar?
Bilmiyorum. Ben onun saçını bulalım.
Tamam, hadi Ryder'ı da koyalım ekibimizin yanına.
Bunun arkadaşı yok.
Poyraz, ekibimizi dağıtma, tamam mı? Hepsini düzelteceğiz.
Hadi.
Bakıyoruz, arıyoruz.
Aa.
Birini daha buldum Boran Alp.
Aa, kimin bu?
Bizim Rubble'ımız, hadi onu yerine koy. Ve bu şapka da galiba Zuma'nın şapkası.
Hayır, o başkası. Hadi.
Bunu da takabilir misin?
Takamıyorum.
Tamam, o zaman ben takmayı deneyeyim.
Aa, işte bunu.
Evet, Zuma'nın şapkası düşmüştü arkadaşlar. Şimdi ben onu takıyorum.
İşte yapışkan. Yapışkan. Zıma, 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 zıma. Nerede bu ya?
Şimdi herhalde buradaki tüm ekibimizi bulduk. Ah, saçını buldum Ryder'ın. Bakar mısınız? Çok komik.
Daha da saçını nasıl?
Takar mısın anneciğim?
Evet. Saçını
Evet, şimdi buradan diğer arabalarımızı da bulalım. Bu kimin arabası?
Marshall'ın.
Marshall'ın.
Dedi.
Rubble. Bakın Rubble'ı buldu Poyraz. Başka kim var Poyraz? Bu kim?
Takamadım.
Zuma.
Takamadım. Takamadım.
Galiba hepsi bitti. Tamam. Şimdi ekibimizi buraya dizelim mi?
İzledim.
Rocky.
Ana takamadım bunu.
Rubble. Tamam anneciğim, takarım şimdi. Zuma. Zuma nerede Boran Alp?
Şimdi. Yok. Ben bulalım.
Hadi bul bakalım.
Bulamadım ama.
Tamam, ben sana yardım edeceğim. Hayır, o Marshall anneciğim, Zuma'ya olmaz.
İşte bunu.
İşte bunun arabası. Bunun arabası bu. Bunun arabası. Bunun arabası bu anne bu.
Evet, buradan Chase'i buldum. Bak Zuma'yı da buldum. Onu da yerine koy anneciğim. Bu kimindi Boran? Ha hayır, bu Marshall'ın arabası.
Marş.
Hatırlıyor musun? Bizde iki tane Chase vardı ama şunun kafası kaybolmuştu.
Anne iki tane çiğ iki tane.
Evet, bu Rocky, Rubble, Zuma, Marshall, Chase.
Bunu da çekin. Beni de çekin. Beni de, beni de.
Sky da vardı ama Sky'ımız kayboldu. Sky arabamızı kaybettik değil mi?
Beni, beni.
Seni de çekiyorum, tamam. Hı. Şimdi bir de Süper Chase'imiz var burada. O da burada dursun.
Benim yerimde dursun.
Sky da buraya gelsin.
Benim yerimde dursun.
Zuma da burada. Bir de bizim şöyle bir robot köpeğimiz var arkadaşlar.
O çok ağır.
Evet, o biraz zor duruyor. Sky burada. Ama Sky'ın da kafası nerede?
Onu şuna şöyle koyalım. O çok hasta oldu.
Poyraz, o Hot Wheels arabasının burada ne işi var?
Ne işi var ya? Ne işi var la?
<laughs>
Ben bunun ne işi var burada ya?
Şimdi sanki burada birkaç bir parça daha eksik değil mi Boran Alp? Ama neyin eksik olduğunu bulamadım.
Burada
Galiba şöyle bir rakimiz vardı ya, o anneannende kaldı.
bir şey var.
Everest eksik bak, gördün mü, hatırladım şimdi. Everest burada ama arabası nerede? Ah, burada.
Arabası. Arabası arabası.
Hadi tak anneciğim.
Kalara bütün Allah alıyor bunlar. Bütün karları bunlar da alıyor.
Evet. Karları alıyor onunla. Poyraz Ali, sen neden çoraplarını çıkardın yine? Nerede çoraplar?
Karlar alacağım.
Evet, hadi onları da arkadaşlarının yanına koy Everest'i de anneciğim.
Nereye? Nereye?
Evet Ryder, merhaba, saçın çok güzel olmuş.
Benim yerim yarısı. Benim yerim yarısı ama.
Böyle sana yer açtık. Böyle arkadaşlarının yanına geç bakalım.
Benim.
Evet arkadaşlar, ekibimiz burada bakın. Hepsi hazır.
Benim.
İki Chase de burada. Harikalar.
Ya hadi gidelim ekibe.
Nereye gidelim peki?
Başka buraya gidelim.
Başkan Budway'e mi?
Evet.
Onun yardıma mı ihtiyacı varmış?
Evet.
Tamam bakalım.
Ben koşarak gideceğim.
Tamam.
Benim arası var.
Koşarak git bakalım.
Benim gözüm Kapalı. Gözüm kurumuş. Gözüm kurumuş ki.
Nasıl yani?
Gözüm kırmıyor.
Evet, boyası akmış gözlerinin Rocky'nin. Bakın arkadaşlar, çünkü bunlar bizde çok eskiden beri var. Biz bunlarla bahçede suyla, toprakla falan da oynadık. O yüzden boyaları biraz çıkmış. Takamadın mı Poyraz Ali?
Bunların boyası çıkmamış.
Evet, Poyraz Ali şu an Ryder'ın saçını takmaya çalışıyor arkadaşlar. Çok tatlı. Emziğine bakar mısınız?
Hadi başka bir odaya gidelim. Hadi hadi.
Sarı sarı güzel saçları var.
Beni de kucağıma. Tamam.
Hı.
Şimdi. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Yardım edeyim, dur sana.
Hadi gidelim mi? Hadi gidelim.
Gidelim bir dakika, Ryder ekibi toplayacak şimdi, saçını taksın. Hı.
Hadi başka bir odaya gidelim. Hadi kalk.
Hadi gidelim. Ama bizim başkan Budway'imiz yok.
Melek başka bir odaya olsun.
Babana söylememiz gerekiyor. Bizim başkan Budway'imiz yok. Bir de başkan Budway almamız gerekiyor galiba.
Galiba çikolata olmamız gerekiyor. Çikolata almamız.
Çikolata almamız gerekiyor. Evet, başka ne eksik?
Başka bu değil.
Başka?
Başka bu değil.
Başka ne eksik?
Bizim hükümet sesi. Okey.
Rocky, evet, o anneannende kaldı.
Evet. Ama anneannem de kayboldu.
Hayır, kaybolmadı, anneannendedir. Hadi arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Heh. Sen de bay bay yap. Oy, nasıl öptü.
Bay bay.
Bay bay.
Bana bay bay.